Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle de yapacağız bu yine. Bugün size hani ne desem şimdi ya. Bugün Dynamike'ı nasıl iyi oynarsınız onu size göstereceğim. Bak, öncelikle şuna geleceğiz bak. Arkadaşlar, Dynamike'ınızda kulplu bomba olması lazım. Aksesuar dinamit atlayışı. Bu şey kalkan ve şu da can olacak. Hiper şarjı yani olmasa da iyi olur. Şu an benim altınım yok, yoksa alırdım. Ve benim en sevdiğim karakter Dynamike. Bakın şöyle. Şimdi ben size Dynamike'ı nasıl böyle çok pro oynarsınız onu göstereceğim. Zaten ben çok pro oynuyorum video dışında. Siz görmüyorsunuz ama. Şimdi onu göstereceğim. Yani ama bu gösterdiğim şeyler olması lazım. Kalkan can olmaması da yani illa olması gerekmiyor. Sadece kutlu bomba ve dinamit atlayışı, bu kadar. Yani ben her gün eğitim alanına geliyorum, deneme mağarasına. Öyle çalışıyorum. Ben bu videoyu çalışmak için çekeceğim. Hem size taktik olsun. Bakın mesela ben böyle antrenmanlar yapıyorum. Böyle elim ısınsın diye. Zaten siz de böyle yani yaptıkça eliniz ısınıyor yani. Daha kolay yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle hareketler falan yapın. İlkler mesela dur. Mesela şöyle bir hareket. Bakın böyle şeyler yapın. O hareketleri yapamıyorsanız da yani alışırsınız. Yapacak bir şey yok yani. Böyle hareketler falan. Dinamit atlayışıyla sadece çalışacaksınız. Şimdi <clears throat> ben böyle çalışa çalışa daha pro oynuyorum Dynamike'ı. Zaten adamlar Dynamike hayvan gibi iyi oynuyor. Böyle dinamit atlayışıyla. Yani bu video sadece şey için, yani bilgilendirmek için. Ben Dynamike'da zaten gördünüz, Dynamike'ım 24 rütbe. Böyle çalışa çalışa yaptım hakkımla. Yapamamanız normal bu arada ilk başlarda. Çünkü ben de ilk başlarda ben hiç yapamıyorum. Sonra alıştım. Dur, yanlış oldu. Dur.
Dur ya, şu hareketi yapacağım. İstediğiniz hareketi yapın. Zaten şu çok kolay. Dur. Şunu yapacağım. Dur bekle. Şey hemen bitiyor ya. Tamam. Böyle çalışın. Videoyu kapatmayacağım çünkü azıcık eğlenceli olsun böyle hareket hareket. Oha. Ses çıktı ama atmadı lan. İşte. Zaten siz hareket yapa yapa alışıyor zaten eliniz. Direkt yaparsınız. Ama böyle şey olacak. Böyle mesela 2 gün çalıştığınızda olmaz. <clears throat> Bir de hiç bırakmayacaksınız yapmayı. Yani keyfinize göre isterseniz yapmayın. Yapmazsınız. Oynamayı sevmiyorsanız tabii. Şöyle bir hareket. Ay yapamadım. Şu an benim elim mesela. Tamam. Ay oğlum. Dinamiti atıyorum ama olmuyor. Dur bekle. Şöyle. Tamam. Bir de ben şunu hala yapamıyorum. Bakın. Bunu aranızda yapabilen var mı? Bak. Şu. Bak. Şu ikinci dinamit var ya. Onu üçlü yapıyorlar. Yani bak şöyle atlıyorlar. Sonra şöyle. Ondan sonra üçüncüyü atlıyorlar. O çok zor. Ben yapamıyorum. Hatta bakın bir. Bak. Yani dinamit atılmıyor. Çok zor. Onu yapabilene helal, helal olsun. Tabi bazıları yapıyor. Hiç görmedim. Dur ya. Hemen bitiyor şey. Uf. Şu robotla da oynayabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz ne? Hareket işte. Mesela şöyle bir hareket yapabilirsiniz. Oo. Benim Dynamike'ım 11 seviye olduğu için 2 saatte ölüyor. Bakın şöyle bir hareket yapabilirsiniz, hareket. Yani burada da şey yapabilirsiniz. Ben böyle çalışa çalışa yaptım işte. İsterseniz yapmayın yani canınıza göre. Keyfinize göre. Dinamiti biraz geç atıyorum ya. Hareketler kolay değil bu arada. Abi bak ses geliyor ama atmıyor.
Heh. Gördünüz mü? İyi hareket yaptım. Hadi. Robotun canı niye bu kadar azaldı lan? Mesela bak. Gördünüz mü? İyi bir hareket yaptım. Dur şöyle. Basit. Bu hareketler benim için basit. Ama o üçlü dinamit atlayışı çok zor ya. Bazıları yapıyor, nasıl yapıyor ya? Şu an ben videoyu niye kapatmıyorum? Yani eğlence olsun diye azıcık. Siz de hareket görün diye benim ne yaptıklarımı. Mesela şöyle bak. Abi dinamiti geç atıyorum. Ah değmedi bu sefer de. Ramazan'da geldi. Dur. Heh, yaptım. Dur. Dur yeniden doğusu o. Abi doğsun ne ya? Doğsun. Lan doğsun dedim bu sefer de. Doğsun ne? Dur şöyleydi. Abi dinamit. Dinamiti geç atmayınız. Abi dinamit bu. Böyle madera. Zaten ben TikTok'a bakıyorum. YouTube shortslarına. Adamlar bak yemin ederim Dynamike Pro'su bak. Adam ne yapıyor biliyor musun? Bak siz tanıyor musunuz bilmiyorum ama bak şöyle atlıyor, sonra şuradan atlıyor şöyle adamı şöyle öldürüyor. Hayda bek. Tamam. Şimdi devam edeyim. Ben böyle çok hareket yaptım video dışında. Yani birkaç gün önce yaptım. Yapınca daha iyi oynamaya başladım yemin ederim. Bak mesela bak aynı şöyle oldu bak. Şurada Edgar var. Edgar üstüme atladı, şöyle yaptım bak. Şöyle. Ondan sonra şöyle vurdum, öldürdüm. Ya ama video dışı, videoda olsaydı var ya. Ama video dışı işte. Video dışı her güzel hareketim oluyor yani. Bu da bak şu hareketler. Dinamiti geç atarsanız yani.
Bekle. Şu da zor bak. Yo bu değil, dur. Ya neyse ya. Yapak kafamıza göre. Şöyle hareket. En önemlisi mesela. Bak beni öldürmeye çalışsın şu robot. Bak ne yapacağım. Yani basit. Böyle bak en önemli kısmı böyle sana biri saldırırken onun yanına böyle atlayarak yaklaşmak ve öldürmek şu turum işte aksesuarla. Ama yanlış aksesuarı seçmeyeyim. Çünkü en iyisi bu şey. Ya ismini unuttum işte, bu aksesuar benim kullandığım. Tamam bak şöyle gel. Şöyle. Bana sadece 500 hasar vurdu. Aa aldım. Şöyle bir hareket yapsam ama zor olur lan. Yo, olmadı. Neyse kafamıza göre ya. Abi dinamiti geç atıyorum. Yoksa vallahi bir şey. Ya telefonumun şarjı 4 ya. Böyle şansım ben. Bak abi bunu nasıl yapıyorlar ya? Şu üçlü dinamit atlayışını bak. Abi aşırı zor bak. Yapacağım gibi oluyordu. Dur bekleyin. Bekleyin. Ana. Dur. Abi terledim ya. Odası mı sıcak ya? Dur. Şu üçlü dinamit atlayışını yapmaya çalışacağım. Dinamiti bayağı geç atmak lazım yapmak için. Bazıları hayır. Bazıları dörtlü atıyor. O da yani çok zor. Abi onu yapmak dörtlü ne demek abi? Dur. Bak atılmıyor dinamit yani. Onu yapanlar Mesela Sniper BS diye biri var. Yemin ederim işte o yapıyor. O üçlü, dörtlü falan. Siz Sniper BS'yi bilmezsiniz. Ya da biliyorsunuz. Neyse. İngilizce zaten. Bak şöyle. Abi bak. Şu üçlü dinamiti yapmam imkansız neresi. Şunu yapmaya çalışacağım. O da olmaz. Abi hiçbir şey hatırlamıyorum. Dur. Son bir hareket yapayım sonra bitsin ya. Son bir hareket. Dur dur dur. Son. Son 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 son. Ah dur olmadı. Heh, oldu. Tamam. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da hemen bitireyim videoyu. İşte böyle hareket yaparak geliştirebilirsiniz kendinizi. Ben böyle yaptım geliştirerek. Bu taktik gerçekten işe yarıyor bu arada. Böyle kupa kasabilirsiniz rahat çalışarak. Ama dediğim gibi bak, böyle 2 gün falan 3 gün falan çalışmakla olmaz hep. Yani eliniz ısındıkça olur yani. Robotu da öldüreyim. Tamam. Neyse evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.